iki bin on altı model Egea Urban aracımız. Orijinal teybine kamera montajı yaptık. Camları açma kapatma modülü yaptık. Gizli özellik açtık. Beats Audio özelliği teyp açılırken gösterelim. Şimdi geri vitese taktığımda kameramız gelecek. Geniş açılı, direksiyona duyarlı çizgileri mevcut görüldüğü üzere. Bu şekilde iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekizin bazılarını beş inç olan neredeyse tüm ekranlara yapabiliyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir de kumandadan camları açıp kapatan modülümüzü de göstereyim. Şu an camlarımız, e, kapalı. İki kez cam açma düğmesine bastığımızda dört camımız birden iner. Yine aynı şekilde kilitleme düğmesine, e, iki kez bastığımızda da, e, açık olan camları kapatır. Tabi süreyi kaçırmamak lazım. Sinyal söndükten sonra bastığımızda dört cam birden kapanıyor. Şimdi birazdan da far yağmur sensörü montajı yapacağız. Kısa bir mola. Far yağmur sensörü montajımızı da yaptık. Şu an hava karanlık olduğu için farlar yanıyor. Şu şekilde kapalı, şu şekilde normal yanıyordu zaten. Biz buna ekstra bir yol ekliyoruz. Şu an auto modda olmuş oluyor. Şuradan da far sensörünün hassasiyeti var. Şuradan önce emniyet ve yardımdan bakın yağmur sensörü açık kapalı. Bunu göstereyim. Şuradan da ışıklar menüsünden de, e, ışıklar, bakın far sensörü hassasiyet bir, iki, üç buradan değiştirebiliyorsunuz. Ee, yağmur sensörümüzün de ayarı şu şekilde sıfır pozisyondaydı. Ee, bunu açıyoruz. Bir kere artık auto moda geçmiş oluyor. Evet, su döküldü. Bakın suyun şiddetine göre çalışacak. Kastamonu'dan gelen abimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın.